Tokyo'nun Shibuya bölgesinden herkese günaydın. Bugün meşhur olan robot kafelerden birini deneyimlemek istiyoruz. Tokyo Plaza'ya çıkacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Pepper Parlor'a girer girmez bizi robotlar karşıladı. Hatta masamıza bile bir robot eşlik ederek götürdü. Biz rezervasyon yapmamıştık. Şansımıza çok beklemeden güzel bir masa bulabildik. Ancak aslında rezervasyon gerekiyor. Hem de en az bir gün öncesinden. Bilginiz olsun. Masaya oturduktan sonra siparişimizi verdik. Siparişimizi beklerken robot bizim seçtiğimiz şarkıyla dans edip söyledi. İçeceklerimiz dökülme riskinden dolayı garson tarafından getirildi. Tatlılarımız ise tepsili bir robot tarafından servis edildi. Sunum gayet şıktı, lezzetler de harikaydı. Yemeğin sonunda masanızı öylece bırakıp kalkabiliyorsunuz. Çünkü en başta bunun bilgisini veriyorlar. Hesabı ise fişle birlikte çıkışta ödeme noktasında kendiniz ödüyorsunuz.